İstanbul'un araçları var. Elbette bir pandemi sürecinde otobüs sayısınız ya da araç sayısınız yetmiyorsa bunu hemen çoğaltamayabilirsiniz. Ama ben size şimdi tarihi bir öneride bulunuyorum. Hem İstanbullular için hem de İstanbul'da şu anda sıkıntı yaşayan vatandaşlarımız için. Şu anda İstanbul'da atıl duran yaklaşık altmış altı bin okul servisi var. Eğer İstanbul'un bu bulaştan az etkilenmesini istiyorsanız, İstanbul'un bu virüs münasebetiyle, bu virüs belasıyla daha az zararla çıkmasını istiyorsanız, bu altmış altı bin okul servisini geçici olarak toplu taşıma filonuza dahil edin. Ayda üç bin lira, ayda beş bin lira vererek hem bu insanlara katkıda bulunun, hem de İstanbul'u virüs belasından koruyun. Bu kadar basit. Hodri meydan. Eğer iş yapmak istiyorsanız buyurun, altmış altı bin tane okul servisi hizmet için hazır. Ne olur Allah aşkına bir okul servisine ayda üç bin lira, beş bin lira verseniz, okul servisleri Büyükçekmece'den Beylikdüzü, Avcılar, Eminönü'ne kadar servis atsalar, Mecidiyeköy'den Etiler'e, Levent'e vesaire servis atsalar, Kadıköy, Üsküdar, Sancaktepe, Tuzla'ya servis atsalar, üç bin lira, beş bin lira büyükşehire dokunmaz. Siz değil misiniz üç bin lira buşon parası ödeyen? Siz değil misiniz altı bin lira yemek parası ödeyen? Hemen, hemen eyleme geçin. Laf yapmayın. Yandık, bildik, öldük değil. Hodri meydan, iş yapın, iş, iş. Eğer siz bunları yapmazsanız, bunları yapmazsanız ve o toplu taşımada insanlar bulaş riskiyle yolculuk yaparsa tarih önünde de hesap veremezsiniz. İnsanlık önünde de hesap veremezsiniz. Vicdanınıza da hesap veremezsiniz.